Sizi bu çiçeklerle karşılamak istedim. Evet. Kikona. Çiçeği kendime aldım. Kocam almadı kesinlikle. Kesinlikle almayı da düşünmüyordu. O yüzden neden ben kendime almayayım? Neden? O yüzden ben de gittim kendime aldım. Allah'ım ne kadar zekiyim. <laughs> Şimdi sizinle birkaç e, kargom var. İlk önce bir onları açalım. Ara ara gelen kargolarımı da sizinle açacağım. Daha sonra bir temizliğe başlayacağız. İlk önce şu aldıklarımı size de bir göstereyim. Neden göstermeyeyim? Neden ben influencer değil miyim? Neyse her neyse başlıyoruz bir dakika. Bir aşkım bir dakika dur. Al istediğini al. Şimdi geldim. İlk önce şu kutumuzu açacağız. Evet. Şimdi ya ben hayatımda bu kadar kullanışlı bir şey görmedim. Gerçekten bakın. Link isteyen olursa kesinlikle göndereyim. Şundan çıkıyor. Yaklaşık on tane yüz on lira. Gerçekten çok iyi. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bir tane deneyeceğim. Bakın. Bu dondurulmuş meyve gördüğünüz gibi. Bir tane peçete alabilir miyim?
Hemen.
İçerisinde şu şekilde meyveler. Şimdi içine dökeceğim. Bunlar temiz ya. Aa, döküyorum. Sonuçta ben yiyorum.
Aldığın için teşekkür.
Rica ederim hayatım. Rica ederim bebeklerim benim. Bir şey değil. Evet. Şimdi bu dondurulmuş meyvemi koydum içine şöyle. Sonra bakın kapağını kapattım. Şimdi size göstereceğim dolabımı. Gerçekten çok güzel bir düzen oluyor. Hani mısırlarımı, turşularımı, böyle bazen kalan şeylerim var, onları koyuyorum. Evet, gördüğünüz gibi buzdolabının alt köşesini böyle yaptım. Şunu da şuraya yerleştireyim. Bakın. Resmen düzen. Bu kırıldı, çocuk elinden düşürmüştü öyle. Çok güzel, çok temiz, çok düzenli duruyor. Şimdi de diğer kargolarımızı açalım. Bunu yerine koyalım. Anam, en sevdiğim şey. En sevdiğim. Kargo açmak. Allah'ım ne kadar güzel bir şey. Şimdi gelelim diğerine. Şöyle bir tane kendime ayna aldım. Gerçekten bu çok gerekli bir şeydi arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir şey. Şu şekilde göstereyim. Böyle yere koyabiliyorsun.
Merhaba. Anne.
Çok güzel bir şey.
Anne ben.
Ay. Neyse, bu aynamız da bu şekilde katlanabilir. Bu bizim buradan bir yerden aldım. Ee, bir milyoncu gibi bir yer. Fiyatı da uygundu. Bunu tekrar kutusuna koyuyorum. Kenara kaldırıyorum. Şimdi evet, tekrardan Dubai çikolatası yapacağız. Çünkü çocuklarım çok sevdi. Tekrardan bundan sipariş verdim, aldım. Ve şimdi göstereyim size. Bu şu şekilde.
Yani içi kadayıflı. Hem kadayıf var hem fıstık ezmesini ikisini bir arada yapmışlar. Bence bu şekilde kullanılması daha mantıklı. Efsane bir tadı var. Şunu da açayım. Sorup bir dakika. Tadına bakayım. Çok güzel. Çok güzel. Bunu da kenara koyduk. Diğer kargomuza geçiyoruz. Evet. Kendime şöyle siyah bir ceket aldım. Bu üstümdekinin, şu bu üstümdekinin siyahından böyle. Bu şekilde. Bu da gerçekten çok güzel. Ee, nereden aldığımı sormak istiyorsanız size de e, linkini verelim. Lactiform sayfasından aldım. Lactiform Moda sayfasından aldım. Şimdi diğer şeyimize geçeceğiz. Kargomuza. Bir dakika. Ya var ya, bunu o kadar çok istiyordum ki. Bunu o kadar çok istiyordum ki. Bakın Allah aşkına ya. Yastık kılıflarına bakın. Bu. Bir de bu. Bu ikisini yatağımın üstüne koymak için aldım. Yeşil rengi çok severim. Yeşil ve beyaz rengi çok severim. Babam küçükken Peygamber Efendimizin en sevdiği rengin yeşil ve beyaz olduğunu söylemişti. O zamandan beri yeşil ve beyaz rengine yani böyle aşığım. Allah babamdan. Böyle. İki tane yeşil. Sonra bir tane bundan. Şöyle göstereyim. Bir tane bundan. Bir tane de bu çiçekliden. Şöyle göstereyim. Bir tane bundan. Ve bir tane de bundan. Bu şekilde altı tane yastık kılıfı. Bunları da kenara koyuyorum. Ve bir influencer'ın yapması gereken şey nedir? Çağa ayak uydurmak. Yani Z kuşağına. Ben de gittim kendime böyle kaşık ve çatallar aldım. Misafirim gelir, hani özenli olsun. Hadi yani misafirlerimi düşündüm. Böyle altı al, kaç oluyor? on iki, on iki çatal kaşık aldım. Bıçağını çok aradım. Bıçağı kesinlikle yoktu. Ben de o yüzden bunları aldım. Şunlardan. Bunu da bir milyoncudan aldım. Bizim buradaki bir milyoncudan aldım. Evet.
Sıradaki kargomuz bu. Bunu da BİM'den aldım. Size şöyle göstereyim fırçalarını. Fırçalarını şu şekilde göstereyim. Açayım bir tanesini şöyle. Bakın yılbaşı temaları var. Böyle gördünüz mü? Çok güzel.
Anne bakabilir miyim?
Hayatım bir dakika video çekeyim. Şöyle size göstereyim fırçanın şeyini. Arkadaşlar BİM'de satılıyor ve yani çok iyi. Böyle şu şekilde set. Evet, bunu da aldık. Oh. Nerede kalmıştım? Diğer kargolarıma geçelim. Şunları kenara koyayım. Şimdi kendime kahve sunumluk olarak böyle iki adet tepsi aldım. Ee, sadece çünkü iki tane kalmıştı. Ben de iki tane aldım şu şekilde. Çünkü ben kahve sunumlarını gerçekten gerçekten çok seviyorum. Şu şekilde ikisini yüz elli liraya aldım. Tanesi yetmiş beş T L'ydi. Şöyle ikili aldım. Bunu da kenara koyalım. Abo, ortalığı yıktım. Şimdi gelelim buna. Bunu da arkadaşım bana hediye almış, yılbaşı hediyesi. Aslında biz yılbaşını falan kutlamıyoruz ama hani beni düşünüp bir tane hediye almak istemiş sadece. Evet. Önceden açıp baktığım için biliyorum içinde. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Böyle kabartılı şurası. Şu şekilde. Çok güzel. Çok seviyorum, çok seviyorum. Bunu da kenara koyalım. Şimdi ben hatırlarsanız ki bunlardan dört hatırlarsanız ki bunlardan zaten dört tane almıştım. Ben bunu set yapmak istediğim için İsa'cığım bir dakika, iki tane daha aldım şu şekilde. Yani göstereceğim şimdi size. Şu şekilde altılı bir set yaptım. Bundan yaptım. Sonra e, S Y ikiye bunların bir küçükleri gelmişti. Şöyle aradaki boyutunu size göstereyim. Şöyle göstereyim aradaki boyutunu. Bir de bundan bir küçük tane altılı yaptım şöyle. Ama e, altı tane yoktu, beş tane vardı. O yüzden ben de fırsatı kaçırmak istemedim. Böyle beş tane aldım. Bunu da üstüne koyalım. Şöyle. Bir dakika koydum. Daha sonra buna set olarak da şöyle ayaklı bir şöyle ayaklı bir tane aldım. Kahvaltılık seti gibi düşünebilirsiniz. Şu şekilde fiyatını hiç söylememe gerek yok. Annem duymasın. Annemden ne kadar korktuğumun farkında mısınız? Son olarak son kargomu da açıyorum ve bu. Yine bir kahve sunum tepsisi. Neden olmasın? Biz sunum kadınıyız. Sen seversin sevmezsin beni ilgilendirmez. Ben sunumu severim. Bir de bunu. Bu şekilde.
Huh. Uh, bayağı yoruldum ha. Şimdi ka- açtığım kargoları size şöyle eşit göstereyim. Tepsim. İşte şunlar. Gördüğünüz gibi. Şu ayaklı. Şunu da kenara koyayım. Ee, kaşıklıklarım. Böyle bunu geçelim. Bunu göstermeme gerek yok. Bu. Bunlar falan filan. Oh mis mis mis. En sevdiğim, en sevdiğim. Bu da çiçeğim. Mutfağı temizleyeceğim. Çünkü ben yaklaşık iki gündür annemleydim. Yaptıklarına bakın. Şimdi hemen toparlayacağım sizle beraber. Evet, her yeri bol bol sprey sıktım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Burayı da bol bol. Yerlere de biraz çamaşır suyu döktüm. Çünkü bayağı bir sarartmışlar. Şimdi yıkamaya geçelim. Şimdi bu kısmı güzelce temizledik. Gördüğünüz gibi buraları boş verin. Şimdi buraları yapmayacağım. Şimdi ocağın kısmını yapacağım. Şunu da alayım. Başlayalım. E, evet, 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 evet. Burada foşur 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 temizliyoruz. Bayağı salça, yağ, kocam sağ olsun her yeri batırmıştı. Tabii ki de ben çok çalışkan, çok pratik bir insan olduğum için bakın ne kadar hızlıyım. İnanamıyorum kendime, mükemmelim ya.
Ocağı, duvarları sildik. Şimdi aksesuarlarımızı yerleştirelim. Şöyle. Şunları yerleştireyim. Şöyle gösterelim size de. Şöyle mis gibi yaptım.
Şimdi tezgahın üstünü bu şekilde hallettim. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu masayı sileceğim çünkü üstünde hep lekeler falan var. İki gündür yoktum. Hep masada yemişler, mahvetmişler. Şimdi burayı bir toparlayalım.
Masanın üstünü sildim. Şu minderleri de çıkarttım. Koltuk minderlerini. Bu şekilde şimdi şunları bir yerleştirelim. Şöyle. Şöyle yerleştirelim. Şöyle yerleştirdik. Şunu da tam ortaya koyalım. Şu ikisini de şöyle koyalım. Burası da tamam. Şunları da makineye bir atalım. Şimdi şunları atıyorum. Heh, zaten tek bunları atacağım. En kısık. Aynen en kısık. Çünkü bunlar çok kötü yıpranabilir. En kısa atıyorum. Bu şey boya kalmış. Çıkar mı bu şimdi orada? Heh. Buraya da deterjanı atalım. Piu. Ve başlat. Tamamdır. Yatağımı da toplayayım. Yatağımı da bu şekilde topladım. Mutfağı bu şekilde temizledim. Şimdi kendime bir çikolata bombası yapacağım. Benim çikolatam var. Şöyle büyük. Oradan şöyle. Oh, bir parça daha. Şu kadar yeterli olur mu acaba? Bir parça daha keseyim. Bir parça daha kestim. Şu şekilde. Şu şekilde çikolatamızı koyalım şuraya. Şimdi ayarlar kısmında derecesini biraz kısayım. doksan derecede. Şimdi erisin.
Şu şekilde kap çıkarttım. Daha sonra elimde böyle fındık parçacıklı bir krema var. Onu çıkarttım. Fındık ezmesi. Ve bu da Dubai çikolatası kreması var. Bunlarla küçük küçük yapacağım böyle. Buzdolabına koyacağım. Kahve içmek istediğimde yanına servis ederim. Öyle düşündüm. Bir tane de bir de Dubai çikolatası kalıbımı aldım. Bir de Dubai çikolatası yapayım dedim. Şöyle bir fındık ezmesi vardı iç harcım. Onun üstünü biraz tamamlayacağım. Şundan biraz koyayım. Şöyle bir kaşık yeterli oluyor, inanın bana. Şöyle bir kaşık koydum. Birazcık daha alayım.
Anne duvar çikolatası.
Benim çocuklar sevinçten ölecek. Bu da e, kavrulmuş kadayıf. Onu da bol bol koyayım. Bundan bol bol koyunca daha güzel oluyor. Bundan da koydum. İyice karıştıracağım şimdi.
Açabilir miyim?
Bekle yapayım. Ondan sonra
Oo, anne sen çok iyi yapıyorsun ha.
çok mu iyi yapıyorum? Evet, anneler iyi yapar.
Anne sen ne ara Dubai çikolatasını buldun?
Biraz da bundan koyacağım.
Anne bunu niye getirdin?
Ben lezzet karıştırmayı çok severim.
Anne ikimiz mi kar... Anne bir şey oluyor.
Bekle aşkım, ben yapayım. Hayır hayır, bırak bırak, o çikolata eriyor. Bunu da karıştırayım içine. Tadı daha güzel olacak.
Çikolata eriyor mu?
Şöyle içinde. Bekle aşkım, yapayım.
Oo.
Oo, gördün mü?
Anne ben de istersen yapalım. Anne ben de böyle karıştı, karıştırdım ama olmadı.
Sen yapamazsın. Benim kaslarım var ya, ben çok güçlüyüm o yüzden. Şimdi bu şekilde de karıştırdım.
Dubai çikolatası kalıbı nerede?
Bir iç harcı hazırladım. Dubai çikolatası iç harcı.
Burada burada bak. Bak burada. Tamam.
Çikolatam bu şekilde eridi. Gördüğünüz gibi. Şimdi buna biraz dökeceğim. Şöyle. Şöyle az döksem yeterli.
Açayım.
Küçük yapacağım bunları.
Evet. Tavla anne.
Bu kadar yeterli. Çok olmasın. Bu şekilde yaptım. Şimdi şundan şöyle alacağım. Şöyle. Evet. Şöyle koyacağım.
Gördüğünüz gibi şöyle koyuyorum. Koyamıyorum. Heh, koydum. Bir kaşık daha alacağım şöyle şu kadar. Bunu da koydum. Bir kaşık daha. Sonuç muhteşem oluyor gerçekten. Şimdi bunlardan böyle yaptım. Şimdi şu iç harcımdan da alacağım.
Bu duvar çikolatası.
Şöyle. Birkaç tane de bundan yapmak istiyorum. Dubai çikolatalı küçük böyle. Minik minik çok güzel oluyor. Şöyle yapayım. Şöyle biraz daha koyayım. Tamamdır. Bunları da bu şekilde koydum. Hemen üstlerine böyle çok az etraf kapatacak şekilde dolandıracağım. Fazla bir şey yapmama gerek yok. Bu kadarcık yeterli. Evet. Şunları da kapatalım. Çok kalın bir tabaka istemiyorum çünkü. Kalın sevmiyorum. Güzel olmuyor o şekilde. Böyle kapatalım. Böyle etrafın çikolata olduğuna bakmayın. Onlar geçiyor. Şurayı da yaptık mı? Tamamdır. Şurayı birazcık daha dökeyim. Böyle yaptık. Etrafını silip buzdolabına atacağım. Şimdi bunu buzdolabına yerleştiriyorum. Burada kalsın, birkaç dakikaya hazır olur. Daha önce de zaten çikolata yapmıştım. Size de göstereyim. Şöyle. Bunun kapağı kırıldı. Niye açamıyorum ya? Nazar nazar. Hep nazar bunlar. Şöyle bademli, fındıklı falan yapmıştım. Gerçekten çayın yanına çok güzel oluyor bunlar. Bu da aynısından olacak ama tabii ki de başka aromalarda yaptık bu sefer. Bakalım nasıl olacak. Bir iki dakikaya zaten bunlar hemen donar. Birkaç dakika içerisinde çikolatalarımız bu şekilde dondu. Şimdi size son halini göstereceğim. Şimdi bunu çevirdim. Zaten plastik olduğu için şöyle bir bastırdım. Evet. Umarım istediğim gibi çıkar.
Wow. Şunu da çıkartayım. Biraz daha donması mı gerekiyordu acaba? Şu şekilde. Şu, bir dakika. Of, biraz daha donması gerekiyormuş. Bakın. Bak şimdi göstereceğim size. Woohoo! Küçük Dubai çikolataları. Efsane gözüküyor. Ben biraz daha dolapta bekleteyim ama çok güzel bunlar. Evet, işimizi gücümüzü bitirdik. Kahvemizin yanına çikolatamızı da yaptık. Bu şekilde kendime bir sunum tabağı hazırladım. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir günüm böyle geçti.